Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Hadi gelin bakalım. O kalbinizdeki kişi anın enerjisinde zamansız zamana niyetlidir. Eğer beğenirseniz yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenilerde buluşmayı unutmayalım. Tabii ki beğenirseniz diyorum. Beğenmezseniz hiçbirini yapmanıza gerek yok. İzleyip geçebilirsiniz. <laughs> Şimdi gelin bakalım o kalbinizdeki kişi şu anda size ne söylemek istiyor? Benim ağzımla size ne söylüyorum? Keşke kendisi söylese de ben söylemesem de. Ama şu anda ben varım karşınızda. Yapacak bir şey yok. İnşallah ben de güzel mesajlar iletirim ona. Birinci mesajımı alıyorum. İkinci mesajımı alıyorum. Ve üçüncü mesajımı alıyorum. Hadi bakalım şuradan. Deste altını okuyalım bir de. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor diyor. Tamam, hallet canım. Aklınız, kalbinizdeki kişi diyor ki ailesi ve çevresiyle ilgili problemleri olduğunu söylüyor. Onları halletmesi gerekiyormuş. Biraz işi var galiba. Keşke bunu size söylese de siz de bilseniz. Başka birinden hoşlanıyorum. Şansını, şansımı onunla denemek <laughs> istiyorum diyor. Tamam. Bence sıkıntı yok. Ya Allah aşkına ya. Başkası mı kalmadı? Ona varsa size de var arkadaşlar. Dert etmeyin bu kadar. Belki de manipüle ediyordur. Siz de eğer öyleyse siz de başka birileriyle ilgilenmeye gayret gösterin. Çünkü siz sevilmeye layıksınız arkadaşlar. Değer görmeye, sevilmeye, ilgi duyulmaya. Utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım. <laughs> Allah'ım. Tamam anacığım, ne yapacağınız? Serbest bıraksanız da kaçar bu. E, sıksanız da kaç- kaçar bu. Ne yapacağınızı siz biliyorsunuz. Artık içinizden ne geliyorsa onu yapın arkadaşlar. <laughs> Çok hoş ya. Seni kırdığım için üzgünüm. Ay şükürler olsun. Çok şükür. Manipüleyi bıraktı da artık gerçek duygularını biraz biraz dökmeye başladı. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Keşke karşınıza gelse de bunu söylese, değil mi? O güzel kalbinizin içine böyle bir su serpilse, değil mi? Her insan hata yapar. Keşke bunu söyleyebilme erdemine sahip olabilse insanlar. Keşke ben değil ondan duyabiliyor olsanız, değil mi? İnşallah en kısa zamanda söylemesini dileyelim arkadaşlar. Dualarımızı alalım. Bakalım yeni ay dönemindeyiz biliyorsunuz. Yeni aylarda ım, iletişimsel güçler, iletişimin desteklediği bir ay dönemdir yeni aylar. Ee, başlangıçlar için çok uygundur. Umarım kendisi de üzgün olduğu dönemleri size ifade etmekte zorlanmaz. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.